Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet üçüncü sınıf sorusu çözeceğim. Şaka yapmıyorum ve ben de üçüncü sınıf. Evet. Şimdi başlayalım. Zaten siz soruyu okuyabiliyorsunuz. O yüzden ben soruyu çözeyim hemen. doksan şimdi arkadaşlar ben size kameraya arkadaşlar şimdi doksan dört burada ok okuyoruz önce bunu. Ben yazayım hemen şuraya. doksan dört erik var. Ondan sonra elli sekiz ceviz var. Ve yirmi altı da ne var zaman? Elma varmış. Şimdi bunları toplayalım hemen. Bu ikisini topladık. on dört et, ay on etti. Ondan sonra sekiz var. on sekizin sekiz elde var bir. Kötü yazmış olabilirim. Ben hep kötü yazıyorum. Şimdi on, on beş, on yedi. on yedi. Evet. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Ama ben bunu şöyle yapacağım. Ya da yok. Şimdi ben bir destek yardım alacağım. Evet. İşte destek yardımımı aldım. Ondan sonra başlayalım şöyle. Evet. Bir bakkal birinci gün otuz, ikinci gün yirmi beş, üçüncü gün ise ilk, ilk iki günü toplamı kadar yumurta satmıştır. Bakkal üç günde toplam kaç tane yumurta satmıştır? Hemen ben bunları hemen akıldan bulayım. Eh, lan kameraya bakıyorum ya. Akıldan bulduk arkadaşlar. Siz de isterseniz soruya bakıp akıldan hemen bulabilirsiniz. Bir şey unuttum. Kameraya bakarak yapacağım. Heh. Üçüncü gün bu. Üçüncü gün. Birinci gün. İkinci gün. Evet. beş artı beşe on nerede var? bir, sekiz, on, on bir. Evet. Lan buna ne desem? Toplam toplam. Toplam. Evet. Şimdi destek yardım ikiye alacağım. O yüzden birazcık beklemeniz lazım.
Ondan sonra da destek yardım üçe geçeceğiz. Siz de okursunuz tam da bu zamanlar. Arkadaşlar yavaşça sola al arkadaş. Ne yapacağım? Destek yardımı tekrardan al alıyorum. İnşallah artık olur. Arkadaşlar destek yardımı almak için birazcık beklemeniz gerekiyor ama şimdiden ben hemen yapacağım destek yardımı, o yüzden birazcık bekleyin. Ama sadece birazcık, çünkü hemen yaptım sanki. Bir dakika, destek yardım galiba oldu, inşallah düşmez. Uyarı, bu video çok kez çok kez e, e işte denetim dene denenmiştir. Çok denedim ama en sonunda böyle çıktı. Da arkadaşlar birazcık videoda kötü oldu. Fil Necati bile kameradan bakıyor bize. Yastık getireyim bari. Heh, tamam. Şimdi başlayalım. Bir markette ilk gün iki yüz yetmiş altı koli, ikinci gün yüz yirmi yedi koli, üçüncü gün ise yüz yirmi sekiz koli ürün gelmiştir markette. Oo, kolay bu. Kameraya bakarak yapacağım. Ee, işte kameraya bak. Lan. Heh. Evet. sekiz. Bir de yedi. Tamam. Açıklamalar. Arkadaşlar bu, bu video tam bir ders videosu ama. Full ders yapacağım. Tüm derslerimi bitireceğim. Ee, ilk günmüş bu. Birinci. Buna üçüncü, buna da ikinci. Yazdık. Olur.
Tamam. Bu, bu ikisi on beş. yirmi bir elde var iki. dokuz, on bir, on üç, on üçüncü elde var bir, dört, beş. Evet. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Ama bu videoda biraz